Ben Doç'la beraber görüşen Rabia.
Rabia.
Evet biliyoruz Rusya'da. Evet ben size inanıyorum.
Hapishanede fotoğrafını çekti.
Vekaleti size veriyorum. Ne olacak şimdi?
Biz Doç'un para aldığını düşünüyoruz. Bu Rusya muhabbetini açarak. Çünkü Doç annesinin babasının hayrına kimseye bir şey yapmazmış Mustafa Bey. Eğer bir bilginin peşinde giderse zaten bugün Caner Toygarlı atayım mı?
Evet.
Dinletmek ister misiniz Mustafa Bey?
Bir atsan iyi olur. Ben sende gördüm inmedi ya. Bende sorun çıktı. Hatta sende diyecektim.
Şeyde ben atayım, çetede dinletelim.
Caner Bey bugün gümbür gümbürdü sizin yayınınızda Ali Bey. Ve ben size çok üzüldüm bugün.
Zaten
Fatih'e ayrı üzüldüm, size ayrı üzüldüm. Biz evet Mustafa Bey'le YouTube'dan devam ettik ama ilk günden beridir siz de sizin de emeğiniz asla yadırganamaz. Siz de TikTok'ta her gün yayın açtınız Fatih'le ilgili. Çok uğraştınız ve herkesin hayatında önemli bir olay vardır. Benim için Çağla Tuğaltay, sizin için de Fatih Aydın Ali Bey. Yani sizin bugün paralandığınızı görünce dedim ki annesinde babasında görmedik biz bu kadar üzüntüyü.
ya ben selasını vermiştim Mustafa Bey. Bundan birkaç ay önce çocuğun. Dalga geçtiler benimle. Deli dediler, şizofren dediler. Kendi kendine tribe giriyor dediler. O yetmiyor, patronumu aradı. Bu çocuk hırsız dediler. Ki ben bugüne kadar kimsenin 1 lirasına bile tenezzül etmedim. Hani bakıyorsunuz hala karalama kampanyaları başlatmışlar. Yok yalan bilgi, yanlış bilgi veriyor. Halkı yanıltıyor. Ben bu konuyu çok özel birinden duydum mesela. Orada Mustafa Bey'e anlattım. Dedim ki bak Mustafa Bey, söylüyorum %100 doğru bilgi ama yine de araştırın. Hani çünkü hiçbir zaman yanlış bilgi vermedim. Ya yanılmış olabilirim belki bazen ama hiç Fatih konusunda hiçbir zaman yanlış bilgi vermedim. Rabia tarafından cenazeye katılım olacağını düşünmüyorum. Buyurun Mustafa Bey.
Yok sen devam et. Telefondan atıyorum bilgisayara şimdi.
Hatta Pınar abla seni zaman zaman arıyordum da diyordum bak Pınar abla bana böyle böyle diyorlar. Böyle böyle yapıyorlar.
Ben de sana dedim ki bunlara kulağını tıka. Yani başkası ne der diye bakma, sen yoluna devam et.
Aynen.
Olacak bunlar. Bak yenisin daha. Sen yenisin.
Hı hı.
TikTok'ta olsun, sosyal medyada yenisin. 2021'den beridir yayın yapıyorum. Neler yaşıyorum Çağla Tuğaltay'da. Hala da yaşıyorum. Ben bunları kulaklarımı tıkıyorum.
Evet.
Eğer bunların her birine biz cevap vermeye kalksak psikolojimiz mahvolur. O yüzden sen yoluna devam et.
Evet. Bir de yayın da yapamayız yani.
Yani hiç bakma. Evet, yayın da yapamayız yani. Bu kadar tehditten, ağlamadan hiç yapamayız.
Evet. Onların
Kararlı olacaksın.
Ya Mustafa Bey'e çıktım Pınar Hanım bana diyor ki özel user mesaj.
Yoluna bakacaksın.
Senle gel ortada buluşalım diyor. Yani para
Ya oldu canım.
yani paraya kadar düştüler.
Oldu.
Yani halbuki para dediğin nedir ki?
Vallahi senin soyadın Güran değil Ali Bey. Soyadınız Güran olsa
para kazanılır.
Kazanılır Mustafa Bey.
Evet, para kazanılır da insanlık kazanılır mı işte onlar tartışılır.
İşte o Doç hakkında Caner Bey açtı ağzını yumdu gözünü. Bana bile fırsat kalmadı yani.
Hı hı. Dinledim. Yani yazıklar olsun ona da ya. Hala bakın bugün bile bak.
Adli Tıp, Pınar Hanım Adli Tıp Kurumu'nu yalanlıyor.
Adli tıp, evet, adli tıpı yalanlıyor. İşte yok işte neydi oyun yapılmış. Ya Esra Erol'a söylersin ya da başka bir kanala söylersin anlarım da adli tıpa. Adli tıp hani neydi kontamine olan bazı şeylerde falan bazı hatalar olabiliyor ama ortada bir ceset var. Bu Fatih'e ait diyorlar. Yok yalanmış. Fatih şey demiş. Neydi? Rusya'da hapisteymiş. Ya bu artık inkarın ötesinde bir şey. Aldığı paranın hakkını vermeye çalışıyor acaba diye düşünüyoruz.
Kafa buluyorlar herhalde.
Ama kimden para aldı? Bir de o var. Bu olayda Rabia'nın parası yok benim bildiğim. Kimin var çok parası? Şahin Canbekli'nin var.